Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ee, Eylül ayının son haftasını yorumlayacağız bu videoda. Bu haftaya Dolunay damgasını vuracak. Dolunay haftası etkisini hafta boyunca sürdürecek. Sizleri de maddi kaynaklarınız, gelirlerinizle ilgili konularda etkileyecek. Gelirlerinizle ilgili yaşadığınız belirsizlikler bu dolunayla birlikte netleşmeye başlayacak. Konfor alanınızla ilgili değişiklikler yapma eğiliminde olabilirsiniz. Bu hafta Güneş, Mars ve Merkür eşlik ederek Terazi burcuna geçiyor. Uzak yerler, yurt dışı, vize, pasaport, uzak akrabalar, eğitimlerle ilgili konular yoğun ve uzun süre hayatınızda olacak. Özellikle eğitim aldığınız alanla ilgili güzel bir çıkış yakalayabilmeniz adına şanslı bir dönemdesiniz sevgili kovalar. E, iş arkadaşlarınızla tersleşme olabilir. Buna dikkat edin. Maddi akış iyi görünüyor. Araba kullanırken çok dikkatli olun. Bu hafta biraz dalgın olabilirsiniz. Enerjinizi düşürecek kişi ve olayları e, çok olabilir. Bunlar bu, bu ilişkiler açısından da gergin bir hafta geçirebilirsiniz. Gergin konuşmalar olabilir. Bu açıdan da dikkatli olmanızda yarar var sevgili kovalar. Maddi kazançlar ve yatırımlar alanında etki alacaksınız dedik. Başkasından gelecek alacaklarda zorlanabilirsiniz. Yani borç verdiyseniz almakta zorlanabilirsiniz. Eşinizin geliri gibi konularda sizi yorabilir. Kendinizle ilgili değişiklik yapma, tatile çıkma, yeni eğitime başlama gibi konularda da destekleniyorsunuz. Evet, Dolunay sizin ikinci evinizde gerçekleşti bu hafta. Parasal konular üzerinden etki aldığınız bir ev, ikinci ev. Maddi konular evidir. E, kişisel kazançlarınız, maddi kaynaklarınız, harcamalarınız hep ikinci evle ilgilidir. E, bir masraf, e, bir harcama gündeme gelebilir bu dolunayla birlikte. Bu harcamanın nedeni bir şifa aracı, bir tedavi, bir terapi, ruhunuza iyi gelecek spiritüel bir şey olabilir. Çünkü bunlar balık temalarıdır. Balık burcunda dolunay gerçekleştiği için e, balık temalarından da etki alacaksınız. Bunlar dışında parasal konularda, gelir akışınızla ilgili konularda birçok alacak verecek konusunda beklemedeyseniz bu konuda netleşmeler, tamamlanmalar yaşayabilirsiniz. Sürüncemede kalmış bir durum neticeye varabilir, sonuçlanabilir. İhtiyaç duyduğunuz bir bütçe, bir para konusu çözülebilir bu dolunayla birlikte. Çünkü dolunay tamamlanma sürecidir. Evet, bu hafta bir de Mars terazi geçişi vardı. Ona bakalım.
Seyahatler, yabancılarla ilişkiler, yurt dışı konuları, akademik konular, dış ticaret, eğitim, yayıncılık, yasal konular, dini ve ruhsal konuları kapsayan alanlarınızı etkileyecek. yedi Ekim'e kadar sürecek bu transit ve belki de inandıklarınız için, anlam ve mana bulduklarınız için mücadele vereceğiniz bir süreç olacaktır. Mars'ın doğası gereği bu konularda mücadele verirken fazla tartışmacı olmaktan ve fikirlerinizi dayatmaktan kaçınmanız uygun olur. Aldığınız çok yönlü vizyoner eğitimler hayatınıza kazanç olarak geri dönebilir. Kimi hukuksal konularda hak hukuk arayışı içerisinde olan kovalar, davanızda haklı bulunabilirsiniz. Bekar olanlarınız bu süreçte bir sosyal medya aşkı ilişkisi yaşayabilir. Kiminiz ise yaratıcı yeteneklerinizden oluşturduklarınızı sosyal medya aracılığıyla satabilirsiniz, kazanca dönüştürebilirsiniz hobilerinizi, yeteneklerinizi. Gayet uygun bir dönem. Evet, biraz daha yirmi sekiz Eylül Merkür Retrosu'na bakalım mı? Ee, terazide gerçekleşecek. Ee, her şeyden önce kendinize olan adaleti sorgulatan bir retro olacak. Başkasının e, size yaptığı adaletsizlikten daha çok kendinize olan adaleti e, sorgulayacaksınız. Bugün en çok kendinize adil davranıyor musunuz? E, sizin içinizdeki adaletsiz davranış enerjisini gelip biri dolduruyor. Kendinize olan kul hakkınızla yüzleşeceksiniz. Retrolarda herkes adalet bekler. Geri gelir der, pişman olur der ama retrodan en çok kendimizle yüzleşir ve beklediğimizin aslında kendi egomuzun istediğinin olduğunu görürüz. O yüzden bu retroyu avantaja çevirin. Geçmiş üç senenizi bir düşünün, bir çek edin bakalım. Terazi denge uyum demek ya, her şeyden önce kendinize olan dengenizi, uyumunuzu gözden geçirin. Merkür terazi retrosunun özeti ne diyebiliriz? Kendinin kul hakkına girenlerin ciddi hesaplaşma getirecek bir dönem. Dengede tutmaya çalıştığınız tüm altyapısı bozuk ilişkiler bitişe gidecek. Kendi dengenizi kaybettiğiniz arkadaş, iş, çevre, ortam ne varsa o alanlardan sizi çekecek. Arada kalma enerjisini bitirecek. Aldatanlar, aldananlar, ilişkilerde her şey ortaya çıkacak. Adalet kavramı en çok Jüpiter'i temsil eder desek de yazılı olmayan ahlak kurallarıdır. Etik olmayan bir düşünce bile taşıyorsak bunu getirip önümüze koyacak. Evet, Eylül ayının son haftasına e, Balık dolunayı ve e, terazideki Merkür Retrosu damgasını vuracak dedik.
Balık dolunayı da gözlem, gözlerimizdeki perdeleri aralayacak, bitmesi gerekenler bitiyor ve ilahi bir şekilde olması gereken her şey olmaya başlayacak bu hafta. Uzun zamandır hayatınızda belirsiz olan, sana bağlı veya sana bağlı olmayan her şey için bir netlik olma ihtimalinin yüksek olacağı bir zamana giriyoruz sevgili kovalar. Belirsizlikler hakim olmaya devam ediyorsa burada kendine şunları sorman gerekiyor. Sabırsız davranıyor olabilir miyim? Öyleyse evren benim sabrı öğrenmemi istiyordur. İstediklerim için elimden geleni yapıyor muyum yoksa durup bekliyor muyum? Bu şekilde hareket e, etmen gerekiyor. Eğer bu şekildeysen harekete geçmen gerekiyor. Çok uzun zamandır emek verdiğin ama karşılığını alamadığın şeyler varsa belki orada da diretme şeklinde ısrarla bunu yapıyorsundur ve aslında o senin kısmetinde olmadığı için emeklerinin karşılığını alamıyor olabilirsin. Belki de evren yönünü başka tarafa çevirmeni istiyordur. Çünkü senin için çok daha iyi planları vardır. Belki diğer taraf senin için çok daha iyi ve hayırlı olacaktır. Öyle değil mi? Israrlı olduğun şeyler varsa bir de bu taraftan düşünüp bakabilirsin sevgili kova. Bu dolunay zamanında kendine şunu sormalısın. Ben ne istiyorum? Ve bu isteğime ulaşmamda bana engel olan nedir? Geçmişteki hangi duygun geleceğini yaratmana engel oluyor? Fark et. Geçmişteki başarısızlıklarına odaklanıp kendinden şüphe ettiğin için hayallerini uzaktan izliyor olabilir misin? Bunun yerine geçmişteki en küçük başarından dolayı kendinle gurur duyup yapabileceğine dair inancına odaklansan, hayallerini izlemek yerine onları yaşasan, e, bu biricik varlığın için bunu yapabilir misin? Evet, sen değerlisin, değerli olduğunu ve her şeyin en güzelini hak ettiğini kendine hatırlatmalısın sevgili kova. Bu dolunay haftasında hem kendimizi kandırmamaya hem de ikili ilişkilerde kandırılmamaya dikkat edelim. Kendini kandırmak hayatında olan tüm olumsuzluklar için bir suçlu bulmaktır. Fakat hayatını değiştirmenin anahtarı sorumluluğu yüzde yüz kendi üzerine almaktan geçer. Sen sorumluluklarını üzerine aldığında kimseye bağlı olmaz, özgürlüğünle beraber kendini en tepeye çıkartırsın. İkili ilişkilerde de, ilişki sırasında da maddi ve manevi her konuda gözünün bir tık daha açık olmasına dikkat edebilirsin.
Evet, videomuzu güzel bir e, niyet ve olumlamayla bitirelim. Tutunup kaldığım ve beni aşağı çeken her türlü davranış, düşünce, söz ve eylemden bu dolunayın enerjisiyle beraber özgürleşmeye niyet ediyorum. Dolunayın saf ve temiz enerjisiyle beraber tüm bedenimin, zihnimin arınmasına izin veriyorum. Arındıkça tüm blokajlarımın ve engellerimin çözülmesine ve bunların yeniden bana katkı sağlayan olayların hayatıma dahil edilmesine alan açıp sevgiyle kabul ediyorum. İhtiyacım olan tüm sevgi dolu duyguları hissetmeye ve acı dolu duygulardan özgürleşmeye izinli olduğumu kabul ediyorum. Evet. Evet, yorumlara evet yazarak mühürleyebilirsiniz. Bir de çok sevdiğim benim şükür olumlaması var. Onu yapalım. Bunu hafta boyunca aklınıza geldikçe tekrar edebilirsiniz. Şükürler olsun. Her işim gücüm rast gidiyor. Planladığım her şey tam da olmasını istediğim gibi gerçekleşiyor. Şans kapılarım her zaman açık. Bütünsel anlamda çok sağlıklıyım. Para her zaman elimin altında. Hayattan keyif alıyorum. Her şey için sonsuz şükürler olsun. Evet, şükürler olsun yazarak bunu mühürleyelim. Bu haftaki yorumumuz buraya kadardı. Ee, Ekim ayındaki yorumlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın demeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun.